Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 12 Ekim haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Balık burcundayım. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, balık olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 12 Ekim haftasında Balık burcunu bekleyen enerjiler nelermiş? Arkadaşlar sizler bu hafta aileniz adına ya da aile kurmak adına bir zafer kazanma isteğiyle dolu olacaksınız. Sabır enerjiniz yüksek olacak, dua etmeniz, böyle dua etme isteğiniz çok yüksek derecede olacak olarak görünüyor. Ve ne olursa olsun arkadaşlar hırs yaptığınız bir durumun zaferini isteyeceksiniz. Hırs yaptığınız bir durumun kazanıp ben artık kazandım ve ben artık isteğime, istediğime ulaştım demek istediğiniz düşünceler içerisinde çıkar yol arayarak ve sabredeceğinize, sabredersem olacak diye kendinizi inandıracağınız bir enerjiye sahip olacaksınız bu hafta. Yani ben sabretmeliyim ve istediğim hedefe ulaşmalıyım diyeceksiniz. Bunun yanı sıra sevgili arkadaşlar aynı zamanda da duygularınızla düşünceleriniz arasında yoğun bir şekilde, hırslı bir şekilde verecek olduğunuz bir savaş var. Çünkü nasıl yapmalıyım, nasıl davranmalıyım, gitmeli miyim, durmalı mıyım, bir eylemde bulunmalı mıyım gibi yoğun bir duygu çelişkisi içerisinde olacaksınız olarak da görünüyor. Peki bakalım siz bu kadar kendinizle diyeceğim savaş verirken ya da ailenizi kurtarmak adına bu zaferi isterken aklınızdaki kişi nasıl enerjilerde olacakmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişi o da aynı bir korku yaşıyor. İç dünyasında, bilinçaltında bir korku yaşıyor. Ve diyor ki ben aslında bir yere gitmedim. Sen beni gittim sanıyorsun, hırslanıyorsun, sinirleniyorsun ama ben bir yere gitmedim. Hüzünlüyüm, huzurlu gibi görünüyorum ama yerimde de duruyorum. Evet, bir şeyler aramızda yıkıldı ama sağlam olanlar da var. Ve şuna inanacak ki aklınızdaki kişi arkadaşlar, arkasını döndüğü o sağlamlıklara bakması gerekiyor. Yalnız kendisinde şöyle de bir durum var. Yıkılanlar yıkıldı. Benim artık çok büyük bir mücadele vermeme gerek yok. Çünkü benim elim kolum bağlı. Ben ya bir eylem yapmalıyım ya da bir eylem karşı taraftan beklemeliyim dediği bir düşünceye sahip olacak arkadaşlar. Aynı zamanda da aklınızdaki kişinin bir toplu parayla ilgili bir muhasebesi olacak bu hafta. Ya toplu bir para isteği, ya başvuruda bulunduğu bir kredi cevabı, ya bir mal, bir ürün satma ve bunun karşılığında yüklü bir para alıp onu nasıl kullanacağını planları ile ilgili de gündemi yoğunlukla olacak olarak görünüyor. Peki bakalım enerjiler nasıl olacakmış Balık burcu için. Arkadaşlar dediğim gibi sizin ya ailenizle ilgili yaşayacağınız bir mutluluk var ya da ailenizi mutlu etmek adına yapacak olduğunuz bir mücadele var. Ama bunun sonucu da güzel olacak. Bunun sonucu da nihayetinde mutlulukla bitecek. Ve siz ailenizle bir mutlu aile tablosu muhakkak ki çizeceksiniz. Bu evli de olabilirsiniz, bekar da olabilirsiniz ama yaşadığınız aileyle ilgili bir güzellik yaşayacaksınız bu hafta. Ve bunun yanı sıra dinlenmeye, yenilenmeye, gerçekten enerjinizi yenilemeye ihtiyacınız olacak ve bunu bir nebze olsun bu hafta başaracaksınız arkadaşlar. Ya meditasyon yapacaksınız, ya danışmanlık alacaksınız, ya duaya tutunacaksınız. Ama size neyin iyi geldiğini bularak bu hafta bir yenilenme, dinlenme enerjisine sahip olacaksınız. Aklınızdaki kişinin enerjisine geldiğim zaman çok düşünen bir enerjiye sahip olacak arkadaşlar. Çok düşünecek, ince eleyecek, sık dokuyacak, ne yapacağını bilemeyecek ve gerçekten şuradaki bu eli kolu bağlı durum, insanlara güvenmeme, gerçekten yüzüyle yani yansıttığıyla iç aleminin de farklı olması düşüncelerini arttırıyor aklınızdaki kişinin ve öyle bir düşünce içine sokuyor ki kendi arkadaşlar. İnanın çıkmakta kendisi bile zorlanıyor ve siz de bunun zaten farkındasınız olarak da görünüyor. Keza bu düşüncenin sonunda aklınızdaki kişi de istediği bir şeye erişecek sevgili arkadaşlar. Hani bu duygu babında da olabilir, bu maddiyatta da, iş babında ya da eğitimle ilgili bir konuda da olabilir. Peki ben ne yapmalıyım kısmında bakalım kartlarım size ne tavsiye edecek.
Arkadaşlar kartlarım size diyor ki adalete güven. Adalet bir şekilde yerini bulacak. Adalete güvenmeniz gerekiyormuş. İlişkinizden çok sizin maddiyatınızı düşünmeniz gerekiyormuş. Çünkü sizin finansal sıkıntılarda, finansal durumlarınızda biraz olsun bir sıkıntınız söz konusu olacak olarak görünüyor. Ya da şu anda öyle bir durum mevcut olarak görünüyor. Ve ne olursa olsun duygusal manada adalete sığınarak ve adaletin yerini bulacağına inanarak aslında finansal durumunuza yön çekiyor. Ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarım neler diyecek? Arkadaşlar siz iş konusunda evet çalışmak istiyorsunuz ama düşünce olarak çalışmak istiyorsunuz. Yalnız bu nasıl diyeyim, eyleme geldiği zaman, gerçek bir çalışma anlamına geldiği zaman orada biraz duraksama dönemi yaşıyorsunuz. Bu haftada biraz bir duraksama dönemi yaşayacaksınız. Sanki böyle çalışırım ama önümü göremiyorum, çalışırım ama huzur bulamıyorum ya da imkan bulamıyorum diye duygularınızı da işe yansıttığınız ve durağan bir dönem, işte de durağan bir dönem geçireceğiniz bir hafta sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım Balık burcu için melek mesajlarım neler söyleyecek? Keza siz balık burçları için dengesiz düşünceler gerçekten sizi çok yoran şeyler. Ama aksine aklınızdaki kişinin de bu hafta gel gitleri çok fazla olacak olarak görünüyor arkadaşlar. Ve mavi destemden yenilenme kartı geldi arkadaşlar. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Ve melek mesajı içine dön dedi sizler için. Sezgileri çok açık bir kişisin. Ve içinde seni bekleyen pek çok harika içgörü var. Kalbinin arzularını fark edebilmek için dua veya meditasyonla sükunet içinde kal. Şu anda eyleme geçmene gerek yok. Kendine sabırlı davran. Çok güzel bir mesajdı arkadaşlar.
Ve enerjinizde çıkan o dinlenme, o meditasyon ihtiyacı, o yenilenme ihtiyacını melek mesajı da sizlere tavsiye etti. Ve aşk kartınız diyor ki dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber. Hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an, her yerde dedi aşk kartınız. Sevgili balık burcu arkadaşlarım. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan, hikayenize uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.